Her ay yaklaşık olarak 500 bin vatandaşın hesabına düzenli olarak yatırılan evde bakım maaşı ödemeleri için şimdi de Temmuz 2023 şoku geldi. Konu ile ilgili olarak aktarılan bilgilere göre, evde bakım maaşı ile ilgili olarak bir son dakika kararı geldi. Paylaşılan detaylara göre, söz konusu son dakika kararı ile beraber evde bakım maaşları ödemeleri ile ilgili olarak bazı önemli değişikliklere gidildi. Vatandaşların yüzünü güldüren sosyal destek ödemeleri ile ilgili olarak çalışmalarına hız kesmeden devam eden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, evde bakım maaşı alan vatandaşlar için geçtiğimiz haftalarda yeni bir yönetmelik de yayımlamıştı. Söz konusu bu karar pek çok vatandaşı da oldukça yakından ilgilendiriyor. Kararda yer alan habere göre, evde bakım maaşı alan vatandaşlar için adeta bir son dakika değişikliğine de gidildi. Pek çok kişiyi yakından ilgilendiren söz konusu konu ile ilgili olarak paylaşılan detaylara göre, evde bakım maaşı ödemelerinde bazı değişikliklere gidildi. Çalışmalarına son sürat devam eden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, evde bakım maaşı alan vatandaşlar için son dakika yeni bir yönetmelik yayımlamıştı. Evde bakım maaşı alanları oldukça yakından ilgilendiren söz konusu bu yeni düzenlemeye göre, evde bakım maaşı başvurusu, değerlendirme ve ödeme süreçlerinde de bazı değişiklikler yapıldı. Evde bakım maaşları için şok karar. Yaklaşık olarak 500 bin kişiyi ilgilendiren evde bakım maaşları ile ilgili olarak paylaşılan bilgiye göre, aile ve toplum temelli bakım anlayışı doğrultusunda, bireye odaklı hizmetler sunulmaya da çalışılıyor. Ayrıca evde bakım yardımı, sosyal yardım ve gündüz bakım hizmetleri gibi tamamlayıcı bazı hizmetlerle aile yanında bakım da destekleniyor. Evde bakım maaşı da bu yardımlar arasında bulunuyor. Söz konusu maaşlar ile ilgili olarak yapılan bir son dakika açıklamasına göre, ihtiyaç sahibi engellilerin evde bakım yardımından yararlanabileceği bildirildi. Aktarılan bilgilere göre, yayımlanmış olan yönetmelik tarihinden önce evde bakım yardımı alanların ödemelerine devam edileceği kaydediliyor ancak söz konusu bu yardımdan faydalanma koşullarında hane geliri, sağlık durumu gibi değişiklikler de sil baştan gözden geçirilecek. Yapılan bu son dakika düzenlemeleriyle birlikte evde bakım maaşı alan vatandaşlar da söz konusu ödemelerle ilgili yapılacak olan güncel açıklamaları yakından takip etmesi gerekiyor. Verilen detaylara göre, engelli ve yaşlıları sosyal çevresinden ayırmayarak evde bakım görmesini sağlamak amacıyla, kişinin akrabalarına bağlanmış olan evde bakım aylığı ile ilgili yayımlanan bu yeni yönetmelikte verilen bu aylığı alabilmek için hane içinde kişi başına düşen gelirin asgari ücretin 3'te 2'si olması şartı geçerliliğini hala korurken, gelir durumunun tespiti için oldukça detaylı maddelerde bulunuyor.